Sayın Emine Erdoğan hanımefendi.
Evet, İsrail'in Türkiye'den Mavi Marmara konusunda özür dilemesini, Başbakan Erdoğan'ın bu açıklamalarını ve bundan sonra ne olacak bunu konuşacağız bu bölümde. Yeni Akit Gazetesi yazarı Mustafa Özcan stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefalar bulduk.
Sayın Özcan, öncelikle 3 yıl öncesine dönmek istiyorum. 3 yıl önce neler yaşandı Mavi Marmara baskınında ve 9 Türk'ün şehit edilmesiyle alakalı o günden bugüne neler oldu?
Buyurun.
Onu bir izleyelim, ardından konuğumuzla söyleşimize başlayalım.
Olur.
رغم عمليات.
İHH İnsani Yardım Vakfı ve Özgür Gazze Hareketi'nin organize ettiği ve Gazze'ye insani yardım taşıyan 6 gemiye Akdeniz'de, yani uluslararası sularda İsrail Savunma Kuvvetleri'nin yaptığı saldırı
Ve sizlere bunları aktarmaya çalışıyoruz. Ancak daha ne kadar...
إذا هناك شهيد من هذه الجهة.
tarihe Mavi Marmara katliamı olarak geçti.
Gemide saldırıyorlar. Yaralılar var aramızda. Bayılanlar var. Hala etrafımızı kuşatmış durumdalar.
Amaç İsrail'in Gazze'ye uyguladığı ambargoyu delmek ve Gazze halkının temel ihtiyaçlarını karşılamaktı. Ancak İsrail hiç kimsenin beklemediği bir karşılık verecekti.
Evet, hala devam ediyor. Buradaki artık çatışma denemez buna, katliam yapıyorlar. Yani yaralanan arkadaş başından yaralanmış, ismini söyleyemiyorum, durumu maalesef ağır.
Dünyanın dört bir yanından aktivistleri taşıyan 6 gemilik filo, takvimler 2010 yılının 30 Mayıs tarihini gösterirken öğleden sonra çıktı yola. Filo, Akdeniz açıklarında ilerlerken İsrail'den 130 kilometre uzaktaydı, uluslararası sulardaydı. Ancak İsrail için bunun önemi yoktu. Yardım gönüllüleri Mavi Marmara gemisinde dünya ile iletişim kurmaktaydı. İsrail önce uydu frekansı ve uydu telefonlarının iletişimini kesti. Gece 3'e kadar İsrail komandolarını
Gaz bombası atıyorlar.
People have been killed on board the ship, which holds 600.
taşıyan botlar gemileri takip etti. Gemidekiler sabah namazına hazırlanırken İsrail donanması yardım konvoyunu önce hücum bot, zodyak
Şu an Kaptan Köşkü'ne doğru.
Onların neler yaşadığıyla ilgili en ufak...
botlar ve helikopterlerle çevreledi.
أوكي، إذا هناك شهيد.
Ardından komandolar gemiye tırmanmaya başladı. Bu sırada gemiye doğru ateş açıldı.
Evet. Kurşun atıyorlar.
باتوا الآن بالعشرات المصابون على
Gemideki aktivistler askeri helikopterden güverteye inmeye çalışan otomatik silahlı ve tam teçhizatlı komandolara karşı koymaya çalıştı.
رغم عمليات.
Ancak komandolar yakın uzak mesafe ayırt etmeksizin ateşe devam etti.
Beyaz bayrak kaldırıyoruz, yine saldırıyorlar.
Saldırıda 8 Türk ve 1 Türk asıllı Amerikan vatandaşı öldürüldü. İbrahim Bilgen, Ali Haydar Bengi, Cevdet Kılıçlar, Çetin Topçuoğlu, Necdet Yıldırım, Furkan Doğan, Fahri Yaldız, Cengiz
In Arabic.
Evet, yine gaz atıyorlar, yine saldırıyorlar, bir kez daha saldırıyorlar.
Songür ve Cengiz Akyüz İsrail kurşunlarıyla şehit oldu.
Defalarca üst üste üst üste saldırıyorlar. Her seferinde gaz bombalarıyla geliyorlar. Her seferinde plastik mermilerle ateş ediyorlar.
Gemidekiler bir süre gözaltında tutuldu. Ardından serbest bırakıldı. Ancak tüm kayıt yapan cihazlara el kondu. Tabii gemiye de.
İsrail'in bu terörist tavrı uluslararası camiada büyük tepki topladı.
سفينة مرمرة إضافة إلى تقدير هناك عدد من المصابين، عدد ربما من الصعب الآن حصره، ولكنه ربما 10 أو ربما أكثر من المصابين كما ذكرت.
Türkiye tüm diplomatik ilişkilerini kesti. Yapılan çeşitli anlaşmalar da iptal edildi. Tarihe kanlı Mavi Marmara saldırısı olarak geçen katliamdan 3 yıl sonra İsrail Türkiye'den özür diledi. Şehit ailelerine tazminat ödemeyi kabul etti. Şimdi gözler ceza davası ve Türkiye'nin atacağı adımlara çevrildi.
Evet Sayın Özcan, 31 Mayıs gecesi gayet insani bir şekilde oraya giden Türk vatandaşlarının bulunduğu Mavi Marmara gemisine İsrail tarafından bir baskın düzenleniyor ve 9 Türk şehit oluyor. O günden bugüne yaşananları izledik ve geçtiğimiz Cuma günü de İsrail Türkiye'den özür diledi. Aynı zamanda 3 şart sunuldu.
Evet.
Tazminat ödenecek, özür dilenecek ve Gazze'ye ambargo kalkacak. Ne diyorsunuz? Bu bir diplomatik zafer mi?
Tabii yani şöyle diyebiliriz. Bu tabii Mavi Marmara'ya saldırı aslında bir korsanlık, pervasızlık. İsrail bunu yaptı. Uluslararası sularda yaptı. Biraz önce VTR'de de dile getirildiği gibi hakikaten kabul edilmesi mümkün değil. Zaten İsrail'in normal şartlarda özür dilemesi gerekirdi. Çünkü gerçekten ihlal var orada. Kendileri de dediler ölümlerine neden olmasından dolayı, operasyondan dolayı özür dileriz. Yani operasyonun tümünden dolayı değil ama operasyonda meydana gelen hatalar ve ölümlere neden olmasından dolayı dediler. Bu baştan beri böyle. Aslında tabii uluslararası sularda da bu harekatı yapmalarından dolayı zaten her yönüyle özür borçları vardı. Dolayısıyla bu aslında normalin seyri veya normal olarak yapılması gereken bir şeydi. İkinci olarak tabii özür dilenmesi Türkiye açısından bir zafer. Yani kuşkusuz bir zafer. Neden? İsrail'in şimdi İsrail'e dair bazı efsaneler var işte yenilmezdi. Birinci Dünya Savaşı'nda bu İngilizler için geçerliydi. Çanakkale'de yenildi İngilizler dendi. Bu efsane bitti. İsrail için de 65 yıldan beri yenilmez bir güç oldu deniliyor. Veya öyle bir algı vardı. 1973 yılında yenildi. O algı kırıldı ama özür dilemez. İsrail özür dilemez deniliyor.
Tarihinde ilk kez özür diledi İsrail.
Tabii doğru. Neden? Şimdi İsrail hakikaten bir gurur ve kibir var İsrail'de. İşte kendilerini Beni İsrail'e yani atalarına bir şekilde benzetiyorlar. Dolayısıyla bu noktadan üstün bir millet olduklarını düşünüyorlar. Özür dilemek istemiyorlar. İkincisi, daha önemlisi, özür dileyecek o kadar çok şeyler var ki bu kapı bir kere açıldığı zaman hangi birinden özür dileyecekler?
Hangi birinden özür dileyelim diye.
Dolayısıyla hani bu bir ilk ve çok önemli bir şey. Ondan dolayı ben Arap arkadaşlara da sordum. Fazla tepkileri izleyemedim ama Arap dünyasında da bir sevinç varmış Türkiye'nin duygularına katılan veya yani sanki İsrail kendilerinden özür dilemiş gibi bir sevinç olduğunu da duydum.
Evet.
Bu önemli. Yani bu İsrail karşısında duyguları da gösterme açısından hakikaten önemli. Ve İsrail'in evet Özür dilemesi gerçekten kendisi açısından bir aşağılanma. Yani Türkiye onu kastetmemiştir elbette ama Danny Yalon ve diğerleri alçak koltuk krizinin mimarı olan Zevat da öyle diyorlardı. Yani biz özür dileriz ama Türkiye bunu İsrail'i böyle izlal edici, alçatıcı bir tonda yapmaması gerekir falan diyorlardı. Ama netice itibariyle hata yapan bedeline katlanır. İsrail'de kısmi de olsa bedeline katlanmıştır. Yoksa ölenleri bu özür mözür ölenleri geri getirmez. Olanları dediğimiz gibi yok etmez. Ama Şimon Peres diyor tarih geride kaldı. <laughs> Ölenler geride kaldı gibisinden söylüyor.
Evet, o Şimon Peres'in açıklamalarına da geçeceğim. Geçmiş ölüdür ve onu değiştiremezsiniz diyor.
Evet.
Geçmişi konuşmak istemiyor artık. Yeni süreci, yeniyi konuşmak istiyor ama.
Evet, evet. Evet.
Şimdi İsrail'in özür dilemez, gurur ve kibir ülkesi olduğunu söylediniz.
Evet. Evet. Abidesi.
Peki ne değişti de İsrail Türkiye'den özür diledi?
Çok güzel bir soru aslında. Değişen şu, bölgesel değişimler İsrail'i buna mecbur bıraktı. Yani bu siyasi bir mühendislik. Özür dilemeden fazla, evet. Hariç bu siyasi bir mühendislik. Yani İsrail geleceğe bakmak istiyor. Geleceğe bakmak isterken Türkiye'ye çok muhtaç. Yani şöyle diyebiliriz. Anahtar Netanyahu'nun dediği gibi Suriye. Gelecekte Suriye'nin bir şekilde önemli ülkelerinden bir tanesi veya tesir eden ülkelerden patron diyelim tırnak içinde Türkiye olacaktır. Yani bölgede Suriye'ye gelecekte hükmedecek 3 tane ülke var. Bir tanesi Mısır, bir tanesi Türkiye, üçüncüsü İran. İran devreden çıkacak. Mısır ve Türkiye kalıyor. Mısır ise bu güce haiz değil ve sınır itibariyle Türkiye. Dolayısıyla geleceğin Suriye'sinin şekillenmesinde birinci derecede Türkiye önemli. Bu güce haiz. Dolayısıyla Suriye'yi Türkiye üzerinden bir şekilde garanti altına almak istiyor. Yani Suriye'den gelecek tehlikeleri bir şekilde Türkiye ile ilişkileri geliştirerek dediğimiz gibi minimize etmek istiyor. Onu söyleyebiliriz. Yani Suriye meselesi bizim açımızdan da önemli. Bizim açımızdan anahtar Amerika. İsrail açısından anahtar ise Türkiye. Dolayısıyla ben Netanyahu'nun o yöndeki sözlerini gerçek kabul ediyorum. Bazıları yani gerçek nedeni gizlediğini söyleyebilir. Ama ben gerçek nedenin bu olduğu kanaatindeyim. Sadece o değil tabii. Arap Baharı ile birlikte İsrail hakikaten köşeye sıkıştı ve İsrail'de yapılan değerlendirmeler de öyle. Diyorlar ki bölgesel değişim İsrail'i Türkiye ile ilişkileri tazelemeye mecbur etti.
Mecbur etti.
Mecbur etti. Bir, coğrafya. İkinci coğrafya. İkincisi Türkiye'nin coğrafyada önemli bir faktör olması, aktör olması özellikle Suriye nezdinde. İkincisi Arap Baharı gerçekten de İsrail'i kuşatmış durumda. Her ne kadar İsrail Gazze'yi kuşatıyorsa da o dönemde öyle söylenmişti 2010'da. Fakat daha geniş bir çember İsrail'i kuşatıyor. Şimon Peres bundan şikayet etmişti. Hatta satır aralarında da var. Biz Araplar bizim komşumuzdur, Araplar bizim gelecekte dostumuzdur veya müttefikimizdir, partnerimizdir vesaire diyor. Şöyle diyordu geçen Netanyahu hükümeti için bundan önceki Arap dünyasına, İslam dünyasına sırt döndüler. Dolayısıyla İsrail'in geleceği yok. İsrail köksüz, yani bölgede köksüz bir varlığa dönüşmek üzere. Yani hiçbir ülkeyle irtibatı yok ki kurulan irtibatlar da yok oldu. Mesela daha önce Şah döneminde İran'la ilişkileri vardı. Türkiye ile 1948'den itibaren ilişkileri var. Fakat Mavi Marmara ve sonrasındaki gelişmelerle birlikte bu sınırlandı. Mısır'la ilişkileri vardı. Arap Baharı bunu zedeledi bir şekilde. Ürdün'le var. Ürdün'ün de yarını belli değil. Dolayısıyla hakikaten Şimon Peres'in dedikleri doğru. Arap dünyasında, bölgesinde İsrail tecrit edildi. Edildiği zaman da İsrail'in yaşama imkanı yok. Yani İsrail taşıma suyla ilelebet yaşayamaz. Taşıma su dediğim Batı ile ilişkiler. Yani İsrail'in yaşaması için hem Batı ile hem bölgeyle ilişkileri bir şekilde iyi olması lazım. Veya burada birkaç önemli ülkeyle iyi olması lazım ki 1947'de İsrail kurulmadan önce İsrail Ben Gurion'la birlikte bunun bu politikanın dinamiklerini vaaz etmişti. Şöyleydi, işte Etiyopya, İran ve Türkiye ile bölgeyi dengelemek. Yani İsrail bu ülkelerle ilişki içine girerek dediğimiz gibi Arap gücünü bir şekilde dengelemek istiyorlardı. Fakat zamanla bu ters döndü. İşte İran'da devrim oldu, İsrail'le ilişkiler geri gitti. Mavi Marmara veya işte sonraki gelişmeler vesaire Türkiye ile ilişkiler geri gitti. Zaten Habeşistan eski konumunda değil, onunla ilişkiler de zaten geriye gitti. Eski ittifaklar hepsi çözüldü. Ve Arap dünyasıyla 79'dan işte Mısır'la kurdular. Orada da bir gerileme var. Müslüman kardeşler yönetimi var. Az çok. Onlar olmasa bile yani İsrail'le dediğimiz gibi gelecek yönetimlerin çok daha iyi ilişkiler kurmaları zor. Neden? İsrail'in yapısından kaynaklanan zorluklar da var tabii burada dikkat edilmesi gereken. O açıdan şimdi Şimon Peres yani Türkiye üzerinden yeniden ilişkileri, sadece Şimon Peres değil tabii, Netanyahu vesaire ilişkilerinin tazelenmesini istediler. Tabii geçen hükümette Lieberman vardı. Bu Türkiye ile özür üzerinden ilişkilerin tazelenmesine karşıydı. Yani o
Lieberman'ın gitmesiyle zaten bu özürler. Aslında birçok neden var.
aslında yani Lieberman zayıf bir şey tabii, zayıf bir unsur, şunu söylemek lazım.
Şimdi Arap...
Pazarlık kışkırtıcısı bir adam, yani çok önemli bir adam değil. Ben sadece misal olarak verdim. Asıl şey bugünkü gelişmelerle alakalı. Lieberman falan filan onlar dediğimiz gibi tali unsurlar.
Evet. Şimdi Arap Baharı ve Orta Doğu'da yaşananlar İsrail'i yalnız bıraktı diyebiliyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman zamanlaması da önemli.
Evet, evet.
Peki Orta Doğu'da yaşananlara baktığımız zaman sorunların çözümü için Türkiye ile İsrail ortak bir çalışma yapabilir mi? Tekrar bir araya gelebilir mi?
Vallahi Obama bunu deniyor tabii. Obama'nın ikinci döneminde aslında İsrail'e gitmesi hiç tesadüf değil. Şunu yapmak istiyor, ikili devlet formülünü yeniden canlandırmak istiyor. Bunu canlandıramazsa zaten kimse İsrail'e hayat öpücüğü veremez tabiri caizse. Zaten Obama şunu söyledi. Ya bu toprakları muhafaza etmeye çalışırsanız, eğer çalışırsanız yok olursunuz. Ya da İsrail dediğimiz gibi en azından 1967 sınırlarının öncesine çekilecek. Yani 1947'de Filistinlilere verilen toprak miktarı %47. 1967'de kalan ise %22. Yani İsrail buna bile razı gelmiyor. Razı gelmeyince dediğimiz gibi barışın önü açılmaz. Barışın önü açılmayınca İsrail bölgesinde tecrit olur. Şöyle veya böyle. İsrail tercihini yapacak ama yapamıyor. Şimon Peres şunu söylüyor. Diyor ki biz pazarlık için toprak işgal ettik fakat daha sonra pazarlıklarda buna yanaşmadık. Yani İsrail'in formülü şuydu: toprak karşılığında barış. Ama son dönemde özellikle Sharon'la birlikte ve sonrasında Netanyahu hükümetleri bunu tersine çevirdiler. Güvenlik karşılığında barış vesaire. Yani %22 nispetinde toprağı bile Filistinlilere bırakmak istemediler. Bu ise dediğimiz gibi bölgede barış iklimini tıkıyor. Onun ötesinde tabii özellikle Kudüs, Mescid-i Aksa üzerinde emelleri, işte 3. mabetlerini inşa etme amaçları vesaire de tabii bölgedeki barış iklimini tabiri caizse zehirliyor. Bunlar olmadıkça, yani somut somut gelişmeler olmadıkça onlar pansuman tedavisi, yani Türkiye ile ilişkileri tazeleyebilirler. Lakin ilişkilerin geleceğe İsrail'in temel politikalarındaki yeni yaklaşımlarına bağlı. Yani o da şu, Obama'nın ifade ettiği ikili devlet formülü mutlaka olması lazım. Doğu Kudüs mutlaka Filistinlere devredilmesi lazım. Mescid-i Aksa da dahil. Bu olmadığı müddetçe İslam dünyasıyla sağlıklı bir ilişki kurmaları mümkün değil. Bunu ne kadar denerlerse denesinler, bu çıkmaz bir sokak. Dolayısıyla dediğimiz gibi yine top İsrail'de. Belki bu ilişkilerin tazelenmesi İsrail'e bir nefes aldırabilir. Fakat onun kalıcı olması ancak yeni düzenlemelerle mümkün. Bu da çift devlet formülü. Yani Filistinlere bir devlet verilmesi. Ama burada bir çıkmaz var. Ne İsrail ne tek devlete yanaşıyor ne çift devlete yanaşıyor. Çift devlete yanaşmıyor çünkü diyor ki bu topraklar az, toprak nedeniyle yanaşmıyor. Yani diyor ki İsrail mevcut topraklar İsrail'e bile kafi değil, yeterli değil. Stratejik derinliğimiz yok. Nehirle, Ürdün Nehri ile Akdeniz arasında çok kısa bir şerit var. Kendimizi savunamayız. Ondan dolayı çift devlete müsaade etmeyiz diyor.
Öbür taraftan tek devlet, hadi tek devlet formülü yapalım. Filistinlerle İsrailler bir arada demokratik çerçevede yaşasınlar deniliyor. Diyor ki ona da ben diyor açık olamam. Yani müsaade edemem. Şundan dolayı Filistinlerin nüfusu artıyor ve doğum oranları onların daha yüksek. 20-30 yıl sonra Filistinler bizi geçecektir. Devletin sahibi olacaktır. Yani ne derler, ne <laughs> ona ne buna, hiçbir şeye razı olmuyor. O zaman nasıl olacak bu? Filistinlerin hiç mi hakkı yok?
Şimdi Başbakan Erdoğan da diyor ki Hamas masada olmadan diyor Orta Doğu'da barış sürecinde başarı sağlayamazsınız diyor.
Evet.
Ama Şimon Peres mesela bugün Hürriyet Gazetesi'ne verdiği röportajda da bu bizimle ilgili değil, Hamas'la ilgili bir şey diyor. Onlar diyor barışa yanaşmıyor. Her şeyi bırakın, onlar İsrail'in varlığına karşı sizinle konuşmak istemeyen bir insana nasıl zorla konuşursunuz? Yani aslında bu konu tamamen Hamas'a bağlı diyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani o kendi okuması tabii ki. Yani siz hakları iade edecek olursanız dediğimiz gibi milletin bir şekilde gönlü soğuyacaktır. Yani öfkesi yatışacaktır vesaire. Neden Hamas İsrail'le görüşmek istemiyor? Çünkü dünyanın öbür taraflarından gelmiş, paraşütle inmiş, Filistinlerin topraklarını gasp etmiş ve dediğimiz gibi en askeri düzeyde bile bundan feragat etmek istemiyor. Feragatsa bunun adı. Elbette feragat değil. Dolayısıyla eğer İsrail gerçek manada Oslo sürecini sürdürebilseydi, yani 99 yılında Kudüs konusunda, yani Rabin'in başlatmış olduğu süreci sürdürmüş olsaydı ne olacaktı? Hamas şey olacaktı, ne derler ona, marjinal bir örgüt haline gelecekti. Hamas'ın büyümesi İsrail'in yanlışlarıyla kaimdir. Yani Hamas gibi örgütler büyüyorsa tırnak içinde radikal, bunun nedeni İsrail'dir. Eğer İsrail gerçekten barış yapmış olsaydı ve kendisinden beklenen 1947'de 48'de Taksim'de %47'yi Filistinlere devretseydi ya da 1967'den sonraki sınırlara en azından dönseydi %22, demek ki en azından Filistinlerin öfkeleri yatışacaktı, yürekleri sönecekti tabiri caizse.
Evet.
İsrail buna müsaade etmiyor hiçbir şekilde. Şimon Peres kendisi de söylüyor. Diyor biz diyor Batı'da gettolarda yaşadık, İsrail'e geldik, getto rejimi kurduk, başkalarına hükmetmeyi beceremiyoruz diyor. Bu eski konuşmalarında var Şimon Peres'in. Dolayısıyla siz ne Filistinlileri yönetebiliyorsunuz, çünkü öyle bir şeye haiz değilsiniz, kültüre haiz değilsiniz. Ne topraklarını veriyorsunuz ne bir şey. Ondan sonra da hep suçlu Filistinliler oluyor. Yani kediyi köşeye sıkıştırırsanız kedi yani tırmalar, öyle değil mi? Öyle. Yani İsrail'in izlediği politika bu. Dolayısıyla dediğim gibi yani İsrail kendisiyle yüzleşmesi lazım. Yüzleştiği zaman buna eğer hazır olursa, yani Filistinlerin haklarını verirse, o zaman bu İslam dünyası ile ilişkilerin anahtarı olacaktır. Türkiye ile ilişkilerin anahtarı olacaktır. Türkiye Bir yere kadar İsrail'i taşıyabilir. Ama daha sonra Arap dünyasıyla ilişkilerini mutlaka gözetmek zorunda. Hatta Baker'ın bir şeyi var, lafı vardı. Bu Baba Bush'un Dışişleri Bakanı diyordu ki biz ilelebet İsrail'i sırtımızda taşıyamayız. Sebep şu, 1,5 milyar civarında Müslüman nüfusu var. Yani biz bu Müslüman nüfusla 6 milyon civarında Yahudi nüfusu her zaman aynı kefede götüremeyiz. Kefenin iki dengesi olarak götüremeyiz. Dolayısıyla bir gün politikalar sapacaktır. Sapmazsa Amerikan çıkarları zarar görecektir.
Evet.
Ondan dolayı Obama yeni bir başlangıç yaptı. Ama mesele dediğimiz gibi İsrail'de yöneticilerde, yani bir çılgınlar mangası vardı, işte Lieberman, işte Netanyahu vesaire. Şimdi Şimon Peres de eskiden öyleydi. Şimdi yani şey makamında konuşuyor ama 1986'da Kana katliamını yapan veya 96'da affedersiniz Kana katliamını yapanlardan bir tanesi. Şimon Peres seçim kazanmak için Kana katliamı yaptı. Yani şimdi pirupak müberra bir şekilde konuşuyor ama geçmiş çok kirli. Yani doğrusunu söylemek gerekirse şimdi akil bir adam gibi konuşuyor ama icraatları, fiiliyatı hiç de öyle değil. Arşiv bunları söylüyor bize.
Evet. Sayın Özcan, bu özür dilenmesinin bir gün sonrasında Başbakan Erdoğan'ın Gazze'ye ziyarette bulunacağı açıklandı Nisan ayında. Bu sıcak havanın esmesiyle beraber Başbakan Erdoğan'ın Gazze'ye yapacağı ziyaret ne diyorsunuz, nasıl etkiler?
Tabii ertelenmiş bir ziyaretti bu. Başbakan çoktan beri gitmek istiyor. Hepimizin de malumu aslında. Bir iki defa öyle bir girişim oldu fakat gerçekleşmedi. Bu defa ortamda müsait gitmek istiyor. Tabii geçmişte gitseydi İsrail'in oluru olmazdı. Yani olurunu almak için değil ama şu var. Son sıralarda özellikle Gazze'deki ablukayı kırmak için bir dizi ziyaret var. Bunlardan bir tanesini Katar emiri yaptı. 6 saat veya 8 saat Gazze'de bulundu. Yatırımlar yapacaklarını vaat etti vesaire, bir açılım yaptı. Bahreyn'den bir heyet gitti. Türkiye'den bir heyet giderse Gazze'nin dünya ile ilişkileri normalleşir. Aslında bu İsrail'in de çıkarına yani gerçekten, ama dediğimiz gibi duygularının esiri oluyorlar. Aslında bazen insan hani aklıyla gördüğünü hissiyle göremez veya hissi aklını tasdik etmez veya duygularına yenik düşer netice itibariyle. Ama aklen baktığınız zaman Gazze'ye ambargonun hafifletilmesi, kaldırılması aslında dediğimiz gibi normalleşmenin temel nedenlerinden bir tanesi veya temellerinden bir tanesi. Bu olursa dediğimiz gibi Filistinlilerin, Gazze'lilerin kaybedecekleri şey olur. Dolayısıyla meselelere daha çok akıl boyutuyla yaklaşmaya başlarlar. Ama İsrail, yani şimdi İsrail onların akıl boyutuyla bakmasını istiyor ama kendisi akıl boyutuyla bakamıyordu. Fakat bu özür dilemesi İsrail'in bu defa akıl boyutuyla baktığını gösteriyor aslında meseleye. Çünkü özür dilememek hissi bir durumdu.
Bunu tersini yapmak, yani özür dilemek, akli bakış, burada İsrail derin aklının devreye girdiğini söyleyebiliriz. Başbakanın ziyareti inşallah hayırlara vesile olur ve İslam dünyasının dediğimiz gibi Gazze'ye daha fazla ilgilenmesinin yolunu açar. Bu dediğimiz gibi bölge barışına da katkı sağlar.
Peki, Yeni Akit Gazetesi yazarı Mustafa Özcan, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, gündemde öne çıkan